X eşittir dört, y eşittir eksi iki bir işlem önceliği sorusu. X'e dört vereceğiz. Y'ye eksi iki diyeceğiz. Artı eksi eksi olduğu için eksi iki oldu. Eksi önce yerine yerleştirelim. X'e dört, y'ye eksi iki verdik. dört eksi eksi artı olduğundan artı iki oldu. Artı x'e dört vereceğiz. Y eksi iki artı iki oldu eksi eksiden. Daha sonra y eksi x yani eksi iki eksi dört eksi iki eksi dört. İlk önce parantez içerisindeki işlemleri halledecek olursak eksi altı çarpı artı iki. Daha sonra burada ne var? altı var. Şimdi yazıyorum. dört eksi iki diğer taraflara dokunmuyorum. Eksi altı artı dört. Peki. Çarpmada öncelik var. Artı iki çarpı eksi altı eksi on iki yapacaktır. Yine olduğu yere yazdım. Geri kalan şeyleri de aynen yazacak olursak. Aynen yazacak olursak böyle bir şey oldu. Şimdi dört dört daha sekiz. sekizden iki çıkar altı. dört dört daha sekiz. sekizden iki çıkar altı. altıdan altı çıkar sıfır. Sonucumuz eksi on iki kaldı. İkinci soruda e, işlemleri takip edeceğiz. Şu kutudan başlayalım. on ikiyi ikiye böldüğümüz zaman altı olur. on ikiyi üç ile çarptığımız zaman otuz altı olur. otuz altı iki ile çarptığımız zaman yetmiş iki olur. yetmiş ikiden sekiz çıkardığımız zaman altmış dört olur. altmış dördü dörde böldüğümüz zaman on altı olur. iki ile topladığımız zaman on sekiz olur. yetmiş iki üçe böldüğümüz zaman yirmi dört olur. yirmi dörtten on sekize eksi altı ile geçebiliriz. Değil mi? yirmi dört eksi altı eşittir on sekiz. Üçüncü soruda bir öncelik sorusu. İşte bir yayın evi sırasıyla müşterilerini içeri almakta. Diyor ki müşteriler cinsiyetine bakılmaksızın önce yaşı büyük olan alacak. Cinsiyetler aynıysa kadınlar alınacak. İki yetişkinden sonra da bir çocuk müşteri alınacak. Peki ilk olarak Harun'u alabiliriz. Değil mi? Harun'u aldık. Daha sonra Murat ve Ceren. Ceren'i alırız. Çünkü Ceren kadın, eşit yaşlarında olmalarına rağmen. Ondan sonra da Murat'ı alacağız. Ama şu araya bir tane çocuk alacağız. Değil mi? Yani birinci müşteri, ikinci müşteri, üçüncü müşteri ve dördüncü müşteri. Beşinci müşteri olarak da, beşinci müşteri olarak da şimdi Murat'ı aldık. Şöyle yapalım. İşte Ceren'i aldık. Çocuklardan hangisi fark etmez ama büyüğünü alalım. Çünkü büyüğünden başlan, başlanmalı denmiş. Büyüğünü aldık. Peki şimdi otuz üç yani Elif kaldı değil mi? Sırada Elif var. Elif'i aldık beşinci müşteri olarak. Elif bizim beşinci müşterimiz olsun. Elif'in de şöyle yaşını karaladık. Elif'ten sonra şimdi iki tane iki yetişkin aldık, bir çocuk aldık. Yine iki yetişkin aldık. Bir çocuk daha alacağız. Kerem'i alalım. altı. En sonda bir yetişkin daha alacağız. O da kim olacak? Merve olacak. Çünkü Merve Kübra'dan büyük. Merve'yi de Merve'yi de yedinci müşteri olarak aldık.